Merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Hafta sonu kendine koçluğun beş adımını konuşmuştuk. Tabii beş adımının beşini de konuşamadık. Bir kısmını konuşabildik. Özellikle değerler bölümünü konuştuk. Kısa videolarda çok izlendi. Gerçekten bu en çok izlenen kısa videolarımdan bir tanesi oldu. Videolarımızdan bir tanesi oldu. Bu konuda Aysel Hocam da sağ olsun. Gerçekten insanların bu konuyla ilgili demek ki böyle paylaşması ya da izlemesi gereken şeyler varmış. Şimdi ikinci videomuzda bu değerlerimizle beraber güçlü yönlerimizi konuşacağız. Değerlerimiz nasıl bizi biz yapan temel faktörlerse aynı zamanda bizim diğer insanlara göre daha farklı olduğumuz, onlara göre görece daha üstün olduğumuz diyelim bir standartla ilgili yönler var. Bu videomuzda daha çok bu yönleri konuştuk. Hatta koçluk bakış açısıyla güzel de bir sorusu var. Eğer sen bir süper kahraman olsaydın özelliğin ne olurdu? Bunları konuştuk. Tabii bu özelliğin ne olurduyu şöyle açayım hemen başından. Ne olmak isterdin değil. Ne olurdu? Yani şu anda sende bulunan özelliklerin bir kısmı diğer insanlarda hiç yok ya da sende onlara göre daha fazla. Dolayısıyla bu özellikler ne? Sen şu anda bir süper kahraman olsan hangi özelliklerin sayesinde diğerlerinden daha farklı olurdun? Daha önde olurdun diyelim. Onları konuşacağız. Bu arada sadece kısa videoda değil uzun videoda da oldukça iyi izlenmişiz. Özellikle ikinci izlenmelerde skorlar oldukça iyi. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Burada bunu genelde videonun sonunda yapıyorlar ama videonun sonuna kadar sabrı yetmeyen <laughs> bazı katılımcılarımız için ilginç olabilir. Gördüğünüz gibi izleyenlerimizin yüzde doksan sekiz buçuğunun abone olma işi gerçekten ilginç bir orantı. Bunu YouTube videonu izlerken insanlar söylerdi. Ben de Allah Allah ne demek istiyorlar falan diye düşünürdüm. Sanıyorum bu oluyor. Belli bir yerden sonra insan gerçekten yani hırs yapıyor. İnsanlar izliyor. Kardeşim niye abone olmuyorlar? Yani abone olmanın bir maliyeti yok. Göre tıklıyorsun abone bu. <laughs> O yüzden bu tarafla ilgili de bir şeyler yaparsak çok sevinirim. O zaman isterseniz güçlü yönlerimizi konuştuğumuz, eğer bir süper kahraman olsaydık hangi özelliklerimizle süper kahraman olurduk, o bölümleri tartıştığımız videomuza geçelim. Umarım bu videoda ilki kadar sizin için faydalı olabilecek şeyler içerir. O zaman isterseniz videomuza geçelim.
Neden? Çünkü güçlü yönler beni farklılaştıran, bu hayatta güçlü kılan, ulaşmak istediğim hedeflere, aşmak istediğim engellerin üstesinden gelmemi sağlayan, bir yolda giderken kendimden daha emin ve gösterdiğim çabanın karşılığını da alabilecek şekilde, kendimi de orada parlatacak şekilde ilerleyebileceğim bir yol. Ya şöyle düşün, işte bir okyanus var, balıklar kulaç atıyor, fıldır fıldır gidiyor. E ben de kulaç atıyorum, gidemiyorum. Ya doğru yerde olmayabilirim, benim güçlü yönlerimle örtüşen yerde olmayabilirim. Ben mesela güçlü yönlerimden biri, biraz güçlü yönler değerlerle de örtüşebiliyor Necip. Hani mesela yaratıcılık güç değerimken güçlü tarafım da olabilir benim. Ben güçlü yönlerimden biri yaratıcılık ama ben gidiyorum mesela böyle çok tek düze işlerin olduğu bir yerde çalışıyorum. Ben orada kendimi gösteremem ki. Ama başka biri, örnek veriyorum detaycı, mükemmelliyetçi, hani böyle belki oraları çok daha, hani o yaratıcı değil demiyorum ama belki o stabiliteyi daha seven, daha sabırlı olan biri orayı çok daha yapacak. Ama ben şimdi bakıyorum kendi güçlü yönlerimle örtüşmeyen bir yerdeyim. Dolayısıyla ne oluyor? Orada ne kadar da çaba göstersem hani Çok kendimi gösteremiyorum. Örnek veriyorum, ben güçlü yönüm benim anlatmak olabilir, paylaşmak olabilir, sahneye çıkmak olabilir. Bu benim için oyun. Başkası için bu bir stres kaynağı olabilir. Üstüne çalışırsa o da geliştirilebiliyor ama şimdi mesela biriyle yan yana geldiğimizde ben çıkıp hemen anlatabilirim, anladın mı? Demek istediğim, e, hatta birine koçluk yapıyordum, şey demişti bununla ilgili, çok hoşuma gitmişti. Ya ben bir spor yapacağım. Hangi sporun iyi oyuncusuyum? Ben nerede terlersem o bir şey getirir bana. Bu onun gibi bir şey.
Diğer insanlara göre daha dikkatliyim. Daha detaycıyım. Bu özelliklerimi severek yaptığım bir şey daha beni öne çıkartacak.
Evet. Aynen. Yani ben o alanda güçlü yönlere sahipsem yaptığım işte zaten doğalımda kendimi gösteriyorum. Doğalımda zaten parlıyorum ve attığım adımlar karşılık buluyor. O yüzden güçlü yönler önemli. Ben kendime koçluk yapacaksam neden? Çünkü mesela dördüncü maddede doğru soruları sormak var. Şu kendime şu soruyu soracağım. Peki Aysel, ben burada zorlanıyorum. Hangi güçlü yönümü getirsem şu anda bu zorlandığım konuda bana yardımcı olur? Bak bu soru, bu soru çok temel bir soru. Bunu kullanacağım. Ya da bu yapmak istediğim.
Basit görünüyor ama halbuki çok şey çözer.
Evet, evet, aynen öyle. Ya da geçmişte mesela ben nelerin üstesinden gelmiştim, neleri başarmıştım? Hangi güçlü yönlerimi kullanmıştım o zaman? Şimdi onlardan buraya hangisini getirebilirim? Bak bunları kendime sorabilirim. Kendime hatırlatabilirim. Zaten hani az önce söyledik ya, değerlerini hani nasıl bulacak, onu rahatsız eden, çok mutlu eden yerlere bakmalı. İşte değerler listesini internette taratıp bakıp ona odaklanıp üstüne düşünüp on tane seçip sonra beş, sonra üç tane azaltarak gidebilir. Güçlü yönlerini nasıl arayabilir biliyor musun? Orada da beş tane madde söylüyorum ben. Eğitimlerde de anlatıyorum. Bir, etrafındaki kişilere, işten, özel hayattan, ailenden, arkadaşlarına sor. Benim takdir ettiğim, beni takdir ettiğin, beğendiğin yönlerim neler? Beni düşündüğünde hani aklına ne geliyor? Hangi özelliğimi takdir ediyorsun ve beğeniyorsun? Mesela oralar böyle bana şey, onlar bana hediye verebilir yani oradan bir şeyimi fark edebilirim. Ben mesela cesareti böyle bir tanıdığım birinden aldım. Hatta senin güçlü yönlerinden bir tanesinin cesaret olduğunu düşünüyorum. Şu, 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 şunlardan dolayı dedi. Mesela düşündüğüm zaman evet yani. Ve bunu bana hediye etmiş oldu. Bir, bunu soruyorum kendime. Etrafımdaki insanlar benim hangi yönlerimi takdir ediyor, beğeniyorlar. Karışık kişilere sorsunlar, not etsinler. İkincisi, diyorum ki ben böyle kolaylıkla üstesinden geldiğim şeylerde hangi özelliklerimi kullanıyorum? Yani engellerin üstesinden kolaylıkla geldiğimde doğalımda hangi özelliklerimi kullanıyorum? İkincisi bu, doğalda kullandığım şeyler. Üçüncüsü, geçmişte üstesinden geldiğim zorlukları düşündüğümde hangi özelliklerim vardı orada bana güç veren? Başka hayatımı kolaylaştıran ben hangi özelliklere sahibim? Bunlar hep farklı taraflardan bakmak. Ve beşincisi mesela, bu soruyu çok seviyorum. Ben bir süper kahraman olsaydım bu hangi özelliğimle olurdu?
Güzelmiş.
Evet.
Gerçekten mesela bunu kendine sorsan, mesela Necip, sen bir süper kahraman olsan bu hangi güçlü özelliğin olurdu?
Hem yardımseverlik herhalde ya. Yani yardımseverlik derken şey anlamında değil. Böyle kendimi göstereyim de görüneyim anlamında değil. Yardımseverlik, birilerine yardım ederim. Belki benim yardım ettiğimi bilmezler bile. Çoğu bilmesinler zaten. Ama hayatları kurtulur. Başka bir bakış, ya evet ya bu niye bakmadık buna, şunu da denesek derler. Onlar mesela benim için çok ilgi çekici olur.
Hmm.
Zaten bu YouTube işlerinde bu yüzden girdik ya. Öyle başladık. Bakalım.
Aha.
<laughs>
Ee, aslında belki şu olabilir mi? Bir taraftan değer duyuyorum senden. Mesela fayda sağlamak, insanlara fayda sağlamak.
Evet, varoluşumun öyle bir çıktısı olsun isterim ve bu beni mutlu eder, heyecanlandırır yani.
Aha. Evet, mesela sen aslında güçlü yönünü söylerken orada değerini de ifade ettin. Fayda sağlamak senin önemli değerlerinden bir tanesi. O yüzden de insanlara destek oluyorsun.
Kendimce olmaya çalışıyorum artık.
<laughs>
<laughs> Onları bilmiyorum.
Tamam. Peki, şimdi o yüzden güçlü yönler önemli. Güçlü yönlerimi bilmem lazım kendime koçluk yaparken. Sen bana gelsen ve ben sana koçluk yapıyor olsam, ulaşmak istediğin hedefle ilgili de az önce söylediğim gibi üstesinden gelmek istediğin zorlukla ilgili de diyecektim ki sana, Necip burada tam da bu konuda hangi güçlü yönlerini kullanabilirsin diyecektim. O yüzden kendime bunu sor- soracağım. Aysel, ben bu, şu anda bu durumu yaşıyorum. Bunun üstesinden gelmek için hangi güçlü yönlerimden faydalanabilirim sor- sorabilirim. Dolayısıyla güçlü yönlerimi bilmek ikinci kendime koçluk yaparken önemli konulardan bir tanesi. Üçüncüsü de hedeflerimi belirlemek, net ortaya koymak. Çünkü sen yine seansa geldiğin zaman şunu söylemek isteyecektim. Sen anlattıktan sonra sen ne elde etmek istiyorsun bu seanstan, neye varmak istiyorsun? Yani o seansın hedefini belirleyecektik. Dolayısıyla aslında kendime koçluk yaparken de ben şunun cevabını vermeliyim kendime. Yani ben ne elde etmek istiyorum? Şu kişiyle ilgili sorunumu halletmek, işte hayır diyebilmek ya da işte stresimi yönetmek, neyse yani konu. İşte kariyerimle ilgili nasıl ilerleyeceğimi bulmak vesaire. Dolayısıyla benim kendime bir hedefi belirliyor olmam lazım, bir konuyu ve o konuyla ilgili ulaşmak istediğim şeyi. Örnek veriyorum, ben gerektiği yerde hayır, hayır diyebilmek istiyorum. Neyse o hedef benim için. İşte ben duygularımı yönetmek istiyorum. İşte öfkemi yönetmek istiyorum. Net hedefi koymam lazım kendime koçluk yaparken. Ben hani bir şey koymalıyım ki ben neye ulaşmak istiyorum? Nereye gitmek istiyorum? Ne için çaba sarf edeceğim? O net hedefi ortaya koymalıyım. Yani ne istediğimi bilmeliyim. Ve bu ortaya koyduğum hedef de benim değerlerimle örtüşüyor olmalı. Yani işte ben şöyle bir şey dersem bundan sonra hayır diyeceğim. Hayır diyemiyordum ya. Bu zaten ilerleyiş şöyle olur ya, bir şey yapıyorken bu birikir. Tamamen yapmamaya gider. Bir de onu deneyimleyip sonra bu da değilmiş deyip hani dengeye, sonra dengesini bulmaya çalışırsın ya.
Yapamıyormuşum. <laughs>
Aslında mesela diyelim ki ben canıma tak etti, diyorum ki ben artık hayır diyeceğim. Diğer taraftan değerlerim, belki yardımseverlik benim değerim. Şimdi benim yardımseverlik değerim varken her şeye hayır diyemem ki zaten. Hayır, her şeye hayır demek zaten çok da ilişkiler için, yani dünya için zaten çok da gerçekçi bir yerde durmuyor. Dolayısıyla o hedefi belirleyeceğim ya, değerlerle örtüştüreceğim. Hangi değerlerimle örtüşüyor bu?
Evet, güçlü yönlerimin değerlerimle örtüşmesi ikinci önemli evre. Çünkü başıma gelen sorunlarda veya bu konuya girerken ilk başladığımız gibi yaşadığım zor durumlarda ben hangi süper kahraman özelliklerimi kullanacağım ve bu özelliklerimi kullanırken hangi değerlerimin peşinden gidiyor olacağım aslında temel sorularımın cevabı. Çünkü bunlar birleştiğinde beni diğerlerine göre daha güçlü kılan, daha tabir caizse sebatkar kılan, sorunların üstesinden gelmek için daha böyle içimdeki enerjiyi kullanabileceğim yerler olacak. Bu da böyle spiritüel bir yapı gibi olmasın tabii içimdeki enerji falan deyince, ama sonuçta bir şeyin doğru olduğunu düşünüyorsam, örneğin işte videoda bahsettiğimiz gibi yardımseverliğin doğru olduğunu düşünüyorsam veya işte insanların adil şekilde yönetilmesi gerektiğini düşünüyorsam, bununla ilgili değerlerim zaten bir yerden sonra beni alıp götürüyor. Yani ben bunları yaparken ekstra bir yorgunluk hissetmiyorum. Zamanın nasıl geçtiğini hissetmiyorum. Bu da aslında hem iş hayatında hem de özel hayatımda benim için önemli bir belirleyici oluyor. Aysel Hocam'ın verdiği güzel bir örnek vardı. Ben eğer bu tür bir davranış modeli içindeysem zaten o yaptığım şeyler bana bir iş gibi ya da bir profesyonel çaba gibi görünmüyor. Daha çok hobi gibi görünüyor. Zamanım işte güzel geçiyor. Arada para kazanıyorum. Sevdiğim şeyleri yapıyorum. Bunların hepsi aslında temel çıktılar oluyor. Şimdi artık yeni videomuzda diyelim, son videomuzda bu konularla ilgili doğru soruları nasıl sorarız, doğru hedefleri nasıl koyarız ve bu bizi kendimize koçluk yapma durumunda nerelere götürür onları konuşacağız. Aslında bir de çok böyle hep merak edilen soruyu da sordum. Yani bu kadar kendimize koçluk yapabiliyorsak madem, e o zaman bu tür koçlara, danışmanlara, belki de işte bu tür terapilere vesaire gerek var mı? Aysel Hocam dedi ki kesinlikle var. Hatta buradaki bu şey gibi, ben bir takımda spor yapıyorum, takım antrenman yapıyor, ben ona katılıyorum ama sonuçta kendim için de takımdaki herkesle aynı olmayan bazı antrenmanları yapmam lazım. İşte orada bireysel olarak koçluk ya da danışmanlık ya da artık ne tür bir yardım ya da destek eğitim alıyorsam faydalı olacak tarafa yönelmem gerekiyor. Bir sonraki videomuzda bunları konuşacağız. Umarım bu videomuz da ilki gibi beğendiğiniz ve ilginizi çeken konular içeren bir video olmuştur. Başında söylediğim için tekrarlamayayım. Biliyorsunuz abone olmak, beğenmek ve paylaşmak bizim için çok önemli. Bu taraflarda da bizimle olursanız çok seviniriz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim.